Burada olsaydı polisler onu alırdı oradan. O, o maksatla yapıldı her şey. Ama şu bahsettiğin şu anki durum normal değil. Çünkü biliyorsun oranın altında da bir kaçış yeri var. Giriş yeri var daha doğrusu. Ee, girdiğin zaman da yani kapana kısılmış gibi bir şey yani. Çıkış zor.
Abi seni sana hak verdiğim tek nokta oranın çok büyük bir yer olması. Başka?
Amına koyayım. Doruk'un burada olduğunu net olarak bilmiyoruz. Hadi Helin buradaysa girdik.
Abi, Helin'in burada olduğuna ben eminim.
Helin'i aldık, Doruk öldü.
Yani nasıl Doruk öldü?
Burada değilse ya Helin burada değilse ya da Kaldır çabuk. Ferdi kaldır. Çabuk.
Alın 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 Doruk'u alın Doruk'u alın. Arabalar arabaları getirin.
E, Efecan?
Geldik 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 sakin ol.
Geldik kızım geldik. Hadi.
Arabalar nerede, arkada mı?
Erdi arabayı al gel Erdi.
Gel Hı.
Haydi abi haydi abi çık.
Koşalım.
Hanımefendi merhabalar. Öncelikle sarı saçlarınızın beni bayağı bir yükselttiğini belirtmek isterim. Ve o muhteşem gözleriniz. <laughs>
Sayın girdik. Riot solundaki bir kulübe gireceksin soldan. Ön kapıdan.
Silah doğrultuyorlar.
Olumlu.
Sağımızdaki yer bilgin olsun.
Bölgeye saklanmışlar. Kodu öldürün.
yirmi dört David konuşuyor. Ateş alıyoruz.
İniyorum.
Biz de bölgedeyiz.
Lan mermim yok amına koyayım.
Solda solda yakın kapının içinde sol.
Cover'sız ilerlemeyin. Cover'sız ilerlemeyin. Cover yaklaş.
Çavuş Isaac, line'ınızdayım.
Sol, sol taraf. Temiz gibi duruyor. Ateşkes, ateşkes, ateşkes.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Arkadan atlamış chat, gidiyorduk amına koyayım.
Yavaş yavaş.
Suspect down. Cover'sız ilerlemeyin. Cover'sız ilerlemeyin.
Cover yaklaş.
Volk Kasap iki. İçeriye bakalım chat.
Ajan Langston, bakar mısınız? Sizlik malzeme var.
Dikkat et ajan, buralar biraz kaygandır.
Brian nerede?
Polis departmanı konuşuyor. İçerideki tüm unsurlar. Silahlarınızı bırakın, dışarı çıkın ve teslim olun. Kaçışınız yok.
Lorenzo.
L S P D tekrarlıyorum.
Önceden burada soygun yapardık, bin vermezdik P D'ye. Ah ah.
Dışarı çıkın. Buradan çıkışınız yok.
Kap kapıya yaklaşmayın. Kapıya yaklaşmayın. Cover'da kalın.
Ne atıyor oğlum? Bir şey sallıyor da Signor Isaac.
Biriketler için yolu açıyorum.
yüz otuz beş konuşuyor. Birket şoförler alın hızlıca birketleri.
dört yüz yirmi üç konuşuyor. Sis bombası attılar bilginize.
Ben atıyorum.
Biz atıyoruz.
Birketlerin sırtını dayayın girişe. Hızlıca cover yaratsın. Atış sağlamayın. iki yüz otuz beş konuşuyor. Karşılıklı çatışmaya girmeyin. Cover'da kalın.
Ben hariç biriketleri bekleyin. Ben hariç biriketleri bekleyin. Atış sağlamayın.
Ön kapıdakiler. Cover'da kalın. Arkaya gelin.
Arkamda kim var?
An itibariyle yaklaşabilirsiniz.
Beklemede kalın. Çavuş Isaac'ten talimat
Patrol arkama sağa dizilsin. SWAT öncülüğünde kimse kahramanlık yapmıyor.
Çekilin lan, ben SWAT'la gideceğim.
Beklemede kalın. Yine acil, acil girmeyin. Şu an
Patrol beni takiplesin.
Oğlum bunların hepsi içeride, ben size söyleyeyim. Bak on dört tane rol ekibi gördüm ben. Hah.
Flash etkisinde vur. Konum değiştir. Devam, bir tur daha, bir tur daha. Ateş. Oğlum helal lan.
Etkisiz, etkisiz. Amına kodumun malı. Dedik sana.
Yavaş yavaş yavaş, hızlısınız. Yavaş, sakin sakin sakin. Şu anlık temiz görünüyor. Tekrar diyorum, içerisi temiz. Miller gir, rehine de giren. Durumu kötü. Lorenzo benimle gel. İçeriye iki kişi daha girsin Miller'la.
Helin beni duyuyor musun?
Sol kapalı. Giriyorum.
Girip sola atıyorum kendimi.
Helin tekrar ediyorum, beni duyuyor musun Helin?
Anlaşıldı. Bölgeye dağıldık.
Alkış.
Şu anlık full temiz. Rehine, rehineyle beraber yaralıları tek bir yere toplayın. Üzerindeki silahları alın. Kart okuyucu deaktif oğlum.
Air bir dedektifin sevkisi sağlandı. Tekrar bölge yönelimi sağlıyoruz.
Böyle çekiyorum. İmam
Tekrar ediyorum. Yaralıları tek bir yere toplanalım. Bölgeyi komple aramaya devam edelim. Diken üstünde olmaya devam edelim.
Pulling out the coupe at the lot.